<laughs> Zaten biliyoruz abi.
Bazıları, bazıları kaynanasından korkuyor. Ben karımdan korkuyorum.
Gözümden yaş geldi anasını avradını ya.
O değil de aşağıda Mert Keçeci diye birisi var. Gülüyordu daha yeni ben derken adamın anasını ağlatı diye. Ulan ezik. Sen eziksin oğlum. Ezik eziksin. Siz oturup ağlıyorsunuz. Şişeyi koyuyorsunuz maçtan sonra yenildim mi içiyorsunuz. Siz böyle taraftarsınız yani. Fenerbahçe, Fenerbahçe taraftarı öyle olmaz. Unutmayın bak. Fenerbahçe taraftarı övünürdür. Fenerbahçe taraftarı adamın anasını ağlatır bak.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Unutmayın bunu. Benim bu dediklerimi unutmayın bak.
Ceylan abi.
Evet.
E Fenerbahçe'nin kalecisi bile çok korkak abi.
Ya zaten orada başlıyor zaten her şey.
Kavgalardan kaçıyor. Toplara çıkmıyor.
Orada, onda başlıyor amına koyayım. Benim Ediz var ya benim oğlan. Diyor ki ne baba bu Altay kaleci maleci sen bundan yirmi kere daha iyi kalecisin diyor. Kafayı yiyor çocuk. Baba bu Altay kaleci de nasıl kalecilik yapıyor diyor Fenerbahçe. Sen niye yapmadın Fenerbahçe'ye kalecilik diyor. Hani çocuk beni görüyor onu görüyor. Hani anladın mı? Bu, bu arada o da düşebilir ha.
Doğru diyor. Sen de var ya fiziken ve e, böyle hırs mırs kurtarışlar Volkan Demirel'i andırıyor abi.
Ya bro bak ben, bak Canip burada. Canip, Canip benim bak Canip
Yani Ali Koç'sun.
Abi Ceylan da ben izliyordum. Volkan Demirel gibi abi. Ben izliyordum bugün maçını. Canlı adam e, top diye arkadaşının kafasını yumrukladı abi. Topa yumrukluyor.
bir dakika güzel algı yapıyor. Algı yapıyor. Ben işte adamın kafasını tutuyorum. Altay onları bile tutamıyor. Anladın mı? Ee, bak Canip burada. Canip benim gençlik ümidi.
Altay, Altay çok iyi türban tutuyor abi.
Canip, Canip'e sorun bakayım. Ben mi Altay mı?
Seni ben de izlerim abi. Videolarını falan izlerim hatta D C'de. Yani kaleyi maleyi kaplıyorsun böyle. Rakip senden korkuyor da o maç delik deşik ettiler seni. <laughs> Dört tane mi ne yedin?
Adamın takımı çöp, adam ne yapsın abi?
Şimdi olabilir. Hiç değilse, hiç değilse Altay gibi götten vermiyorum.
<laughs> Aynen abi. Altay gibi kaçmıyorsun en azından.
Abi şimdi şey konuşsak abi, bu Selahattin Baki'nin açıklamalarından ne anladınız siz?
Abi Selahattin Baki işte diyorum ya ezik amına.
Biraz bir dakika bir tek tek bir bitireyim.
Vizyonsuz, vizyonsuz. Söylüyoruz işte. Biz de onu konuşuyoruz.
Hani bir, bir, ha şunu söylüyorum. Selahattin Baki'nin sözlerini konuştunuz mu abi? Diyor ki iki tane çok kale transfer yaptık, kalite çalışmalarımız devam ediyor. Hocamızın raporu doğrultusunda e, transferler yapacağız demiş.
İşte kalite Kent işte. Ryan Kent kalite bunlar için.
Siz ne anladınız bundan mesela? Hani hani gemileri yakmıştı Ali Koç? Limanları yakmıştı.
Abi sen ona inandın mı? <laughs>
Yaktı abi yaktı. Ben bir şey diyeceğim.
Vay, sen ona inandın mı?
Pantiş. Pantiş. Pantiş bir şey diyeceğim abi. Abi e, Apranax sattım bin miligram baş ağrısından. Abi yani nasıl bir gırtlak var sende? Nasıl bir diyafram var abi? Sen abi niye bağırıyorsun insanlar? Sen niye bağırıyorsun abi ya?
Oğlum ben zaten antrenmandan çıktığım için daha yeni full bağırıyordum. Full şeyim ben ya. Nasıl söyleyeyim sana şu an? Ee,
Pump pump adam full pump.
Gergin misin abi?
Pumplı adam pumplı.
yok bro. Full şeyim, dinamitim yani.
İşte pump pump pumping.
Yani anladın mı?
Kaleci dediğim böyle olur abicim ya.
Adrenalin full, ya sen beni kalede bile gördün neyse. Ben full'da adrenalinim bro, ben şu an daha patlama pozisyondayım yani.
Abi bana bir tane D M gelmiş şimdi diyor ki amına kodumun yerinde kapı kadar kaleyi koruyamıyor. Her maç dört tane beş tane gol yiyor. Altay'ı eleştiriyor. Altay'ın tırnağı kadar kaleci değil Panter Ceylan yazmış.
Doğru bro. Ona söyle ki ne Altay götünün üstüne düşmeye devam etsin. Tamam? Götünün üstüne, özellikle götünün üstüne düşmeye devam etsin. Tamam?
Ulaş abi sen ne düşünüyorsun bu kardeşimizin attığı D M hakkında?
Ya ben Ceylan'ın kaleciliğini beğeniyorum da abi işte arada şeyliği var yani. Ceylan iyi kaleci de Altay'dan iyi mi? Altay'dan iyi olsaydı keşke yani. Ha, iyi diyeyim abi, Altay'dan iyi Ceylan. Yetenek dersen Ceylan çok yetenekli kaleci ama Ceylan maçta da böyle arkadaşları falan dövmeye çalıştığı için bir yere gelemedi yani. Ceylan çok yetenekli kaleci. Yetenek konusunda sıkıntı yok yani. Ama iş yetenekte bitmiyor. Biraz şansın olacak, biraz arkan olacak. Biraz da işte kendini kontrol etmeyi bileceksin yani. Evet abi.
Aynen, aynen.
Evet abi.
Abi Ceylan abi sert kaleci ve rakiple e, hava topuna falan girince rakip yere düşüyor, bayılıyor.
Abi. Abi.
Ceylan abide problem yok.
Lan.
Altay ama rakiple çarpışıyor.
Lan.
Altay yerden kalkmıyor.
Ya Murat geçen Pantiş'in geçen Pantiş'in maçını izliyoruz.
Bir ay sakat. Rakip direkt ayağa kalkıyor.
Korner pozisyonu var. Top geliyor. Hava topuna çıktı. Takım arkadaşının kafasını tuttu ya.
Lan oğlum ne, ne öyle bir şey oldu, ben onu anlamadım.
Tuttum, ben hatırlıyorum. Beraber izledik. Şeyde, futbolda.
Ya ben ne adamın kafasını tuttum ya, ben merak ettim ya.
Ulaş abi tutmadım abi takım arkadaşının kafasını.
Ya istiyorsanız bak, istiyorsanız anlat.
Ben hatırlıyorum. Ben de hatırlıyorum.
Bak istiyorsanız bak bir tane fotoğraf atarım.
Ceylan abi bir şey diyeceğim. Abi en azından topla kaleye girmedin ya Altay gibi iki üç kere.
Bak bir tane tabii tabii onu anlatacağım. Bir dakika.
Girdi. Girmişliği var topla kaleye. Adam bir şut çekiyor. Şeyle beraber, topla beraber Ceylan abi içeri sokuyor. Bir de bu Pantiş'in Pantiş'in oynadığı maç, maçlar var ya, salon futbol.
Ya bak
Bunda toplar handbol topu. Handbol topuyla futbol.
Ceylan o toplar o toplar normal top değil değil mi? Sizin oynadığınız.
abi abi handbol topu değil.
Handball değil abi. Normal top mu diyorum? Normal ağır top değil diyorum yani.
Abi toplar ağır.
Abi futbol topu standart topu mu abi? Altı, beş yüz elli gram mı?
Abi futbol topundan daha ağır.
dört yüz yarım kilo.
O yüzden topu kaldırmak ve futsal topunu kaldırmak zordur yani.
Aynen. Biraz daha fazla şey var içinde. Ee, yün artık e, şöym ne oluyor? Şöym ne oluyor lan?
Şöyle köpük aynen.
Köpük.
Biraz daha fazla hafif. Ama normal baba, yakından yani kafamıza burnumuza falan topları yiyoruz yani.
Hasan Zaha ne zaman kararını bildirir kardeşim?
Efendim abi?
Hasan şey Zaha diyorum kararını ne zaman bildirir?
Abi düğünden sonra bildirir. Bu hafta düğünü vardı. Akşam yeni onun yakın bir arkadaşıyla görüşecek. Güzel bilgiler gelecek akşam.
Ya bizim e, futbolcular veyahut da ilgilendiğimiz futbolcular amına kodumun yerinde düğün merakına mı girmişler hepsi ya? Abi biz, biz ben anlamıyorum ya.
Abi adamın adamın yıllardır sevgilisi, adamın Murat kadar çocuğu var sevgilisinden, daha yeni evleniyor. Bizi buldu o da.
Gerizekalı ya, mal herif ya.
Bizim gruptaki armutlara diyor ki adam diyor gelmesin diyor.
Öküz.
Şimdi her gün vuruşacak. Ulan adam sabah akşam vuruşuyor zaten. Burada top oynamaz diyorlar.
O da şeyler dinliyor, o da aileler dinliyor Murat, gözünü seveyim.
Ya abi hiç değilse Muslera gibi travestiyen de takılmıyor.
Murat aşağıda yeğenim var kardeşim, küfür etme bak bir daha.
Neymiş? Düğünüm varmış.
Pardon Hasan, yeğenini görmedim.
Arda kaldı abi takımda. Şimdi diyor ki başka transfer olmayacak gibi görünüyor şu anda. Selahattin Baki. Cango ne diyorsun bu işe? Hani gemileri yakıyordu bu adam.
Ben, ben e, Fenerbahçe resmi sitesinde Ali Koç'un o zaman yaptığı açıklamada işte iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezon hazırlıklarına başladık. Eksiklerimizi tespit ettik ve bunun üzerinden çalışmalara başladık dedi. Saniyesiyle, jet hızıyla ben altına siz yalan konuşmaya devam edin, insanları kandırmaya devam edin diye bir tweet atmıştım. E bugünkü geldiğimiz noktada zaten her şey ortada. Şöyle bir şey var. Bu Fenerbahçe camiasının çok ciddi problemleri var abi. Taraftarından kongre üyelerine kadar, divan üyelerine kadar hepsi vallahi sorunlu abi. Yani şöyle bir sorun var. Yani gerçekten böyle şizofrenlik işlemiş bu camianın içine böyle kendi yalanlarına inanan bir cami olmuştur Fenerbahçe camiası. Yani beş yıldır yapılan bir e, yani yapılan icraatlara baktığım vakit hala altıncı yılında işte gemileri yakacak, karartmış, yok şöyle olmuş, böyle olmuş diye diye abi insanlar burada hala Zaha paylaşımı falan yapanlar var. Ya bugünkü açıklamalardan sonra ben şunu anladım abi. Biz iki tane çok iyi oyuncu aldık dedi ve şimdi hocanın transfer doğrultusunda transfer çalışmalarımız devam ediyor dedi. Yani şunu anladım ben. İki tanesini biz aldık. Şimdi geri kalan oyuncular işte bakacağız yani. Ne bulursak alırız gibisine. Yani bu, bunların üst düzey futbolcu getireceğine ben inanmıyorum. Ya ben her zaman diyorum Ali Koç'un bir futbolcudan fazla yıllık dört üstü maaş vereceğini ben hayatta düşünmüyorum abi. Yapmadı da. beş yıldır yapmayan adam altıncı yılında da yapmaz abi. Yani bunu artık yani kabul etmek zorundasınız. Aa tamam şimdi hep bunu mu konuşacağız? Hep şöyle mi? Bütün oklar oraya gidiyor. Gerçek şimdi yani gerçekçi olmak lazım abi. Doğruları konuşacağız. Yani şimdi ben şunu gördüm abi. Ya benim en nefret ettiğim olay şu.
Yalan konuşan prim kasıyor, dinleniliyor. Doğru söyleyene küfür ediyorlar. Alayınızın amına koyayım ben sizin. Ya bu nasıl bir kafa abi? Ya abi bu nasıl bir ülke ya? Bir nasıl insanlarız biz ya? Ben anlamıyorum ya. Yalandan, fesatlıktan beslenen bir toplum ya. Ya gerçekten inanılmaz bir şey. Adamlar küfür ediyor sanki biz yönetiyoruz bu kulübü. Ben söylüyorum, ben gerçekçi davranıyorum. Ben de isterim ki Fenerbahçe gitsin onu bunu alsın. Ya ben inanmıyorum abi. Ya ben inanmıyorum. Olay burada. Yine salağa yatırıyorlar bu taraftarı ya. Yazık günah abi. Selahattin Baki'nin açıklamaları zaten fiyasko abi. Bak çok böyle bir insan tipi vardır. Gördüğüm vakit, konuştuğu vakit böyle bir ya böyle bir şeyler oluyor sana, anlatabiliyor muyum? Bana oluyor abi, bana geliyor. Yani böyle salak yerine koyuyorlar. Bir de çıkmış diyor ki biz kenetlendik mi bizim karşımıza kimse duramaz. Siz önce bir kendinizi kenetleyin şu kulübe ya. Ya boş konuşmaları bırakın artık şu camiada ya. Allah'ını severseniz ya. Resmen Fenerbahçelilere siz gerizekalı muamelesi yapıyorsunuz yıllardır ya. Başka hiçbir şey değil ya. Ayıp ya. Adam konuştuğu zaman benim midem bulanıyor ya. Başkanından tut yöneticisine kadar ya. Bunların alay palavraca ya.
Abi şimdi bir haber geldi. Celta Vigo Altay Bayındır işi ciddiymiş. Celta Vigo ciddi ciddi Altay Bayındır istiyormuş, haberiniz olsun.
Ne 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 ne? Altay Bayındır gidiyor mu?
Abi gidiyor demedim. Celta Vigo ilgileniyormuş Altay Bayındır'la.
E işte işte şeylere geldiğimiz anda. Oğlum kalecimiz yok ki ne? İrfan Can'la mı sezonu bitireceksin? Altay nereye gidiyor?
Abi gidiyor dedim mi ben? Diyorum ki sana bak üç defa anlatıyorum. Diyorum ki ne? Altay Bayındır'la ilgileniyormuş Celta Vigo.
Ha tamam bırak, başkan satmasın sakın ha, Altay bizim gülümüz.
Abi ben hayatımda senin gibi bir adam daha tanımadım ya. Ya sen bak sen sen bu saatten sonra İkizler Burcu, bak İkizler Burcu diye bir burç yok.
Oğlum adam ucuza mı gitsin sat. Bırak övelim de birazcık bari biraz iyi fiyata gitsin. Altay iyi kaleci, bedavaya satmıyoruz.
Astrologlar astrologlar not alın.
Altay'ı bedavaya Altay'ı satmıyoruz kardeş. Fiyat en az beş milyon.
Pantiş Ceylan Burcu bu saatten sonra.
Abicim e, neyse tamam, teşekkürler bilgi için.
Burcunuz ne? Pantiş Ceylan değil.
Abi odaya şey yapmayalım. E, ikiliye döndürmeyelim.
Kalecimizi, kalecimizi öyle bedavaya satmıyoruz.
Abi bir dakika ya.
En az on beş milyon.
Abi sen abi sen niye tatlı
En az on beş.
Hasan diyor ki kullanım limiti aşıldı diyor.
balıksın ya?
Senin odayı göremiyorlarmış. Çocuklar söylüyor.
Abi benim odayı göremiyorlarsa nasıl bir yöntem izleyebiliriz?
Kapatıp açalım.
Yok yok onunla değil. Twitter'da bir arıza var abi. Mavi tıkımız yok diye mi böyle oluyor?
Abicim arıza yok. Mavi tıkı olmayanlara Twitter bir sınırlama getirdi. Artık e, keşfet yani şey time'ı çok yenileyemeyeceksin.
Tamam abi.
Sınırlama var.
Tamam abi şey nedir o? E, yavaş yavaş Twitch'e geçeceğiz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yavaş yavaş Twitch'e kayarız yani biz de.
Abi YouTube'a kayalım.
Yok yok.
Altay'ı hiçbir takım almaz, boş yere şey yapmayın.
Twitch, Twitch daha iyi abi şeyden, YouTube'dan. YouTube mu? YouTube YouTube'da eziliriz abi, Twitch daha iyi.
Abi Discord da var.
Samet Akaydın'a bu saatten sonra kimse laf söylemesin. İçinden geçerim. Samet Akaydın, Samet Akaydın bu kulübün değeridir.
Ya hadi abi.
Hemen söylüyorum sebebini de. Bir gönderi paylaşılmış.
Heh.
Seni parlatıp vitrine koyan, seninle özel ilgilenen başkan yönetime, seni teknik direktörlere savaş açarak oynatan taraftara rağmen illa gitmek istiyorsan git evlat. Fenerbahçe kimseye muhtaç değil. Hiçbirisi Fenerbahçe'den büyük değil diye bir gönderi paylaşılmış. Bu gönderiyi de Samet Akaydın beğenmiş. Bravo. Bravo kardeşim. Ben işte Fenerbahçe'de böyle aidiyet duygusuyla yanıp tutuşan, bunun bilincinde olan futbolcuları severim. Samet Akaydın ömür boyu Fenerbahçe'de yedek olarak senede üç beş maça çıkarak kalabilir abi. Böyle olur futbolcu.
Kanma Hasan,
Abi işte
Ba- Bana da bir
onlara
Fenerbahçe,
bilgi geldi, fake hesap diyorlar.
kanma Hasan. Bak abi hemen kanıyorsunuz ya.
Samet'in fake hesabı diyorlar.
işte Fenerbahçe, işte Fenerbahçe zihniyeti.
Onun zaten o Samet'in burada kalmasının tek şansı o zaten.
<laughs> Ulan Hasan, yemin ediyorum ben de ben diyorum abi bak bu Fenerbahçe camiasında e, Selçuklar gibi, Deniz Barışlar gibi işte çok aslında birazcık mantık yürüteceksin. Çok kolay. Yani burada topçu olmana gerekmiyor. Burada duygusal gireceksin. E, taraftarın kalbinden vuracaksın abi. Mert Hakan gibi. on tane takla atıp formayı on kere öpeceksin. Komutan lakabını takacaklar abi. Bu kulüp yarrağı yemiş abi. Bak söylüyorum. Net söylüyorum. Çok ağır konuşuyorum. Biz kafa yapısını değiştirmediğimiz sürece, duygusallıktan çıkmadığımız sürece Fenerbahçe'den asla asla bir bok olmaz. Fenerbahçe iyi futbolcuyu sevecek. Yeri gelir benim futbolcum seks partisi de yapar. Ama sahaya gelip seksi de yaptığı zaman sahanın ortasında benim başımın üstünde yeri var. Beni saha dışındaki olayları zerre kadar ilgilendirmiyor ama ben sahadaki performanslara bakarım. Karaktersiz de olabilir. Ama sahada bana verim veriyor mu? Ben faydalanıyor mu? Bitti. Benim için önemli olan odur. Gerisi sikimden aşağı kalsın paşa abicim. Çünkü Fenerbahçe camiasını çözmüşler.
Mesela sağ dışında IŞİD militanı da olabilir mesela Cangut. Sağda çok iyi ama IŞİD sempatizanı mesela.
Nasıl IŞİD sempatizanı ya? O nasıl oluyor ya? Olmaz ya. O kadar da değil anasını satayım. Ben diyorum ki özel hayatında onu yapmış, şunu bunu yapmış. İstediğini yapsın abi. Sahada oynadıktan sonra abi isterse on kişiye girsin veyahut da ne yapıyorsa yapsın. Beni ilgilendirmiyor abi. Ya ben futbolculuğuna bakarım adamın. Samet Fenerbahçe'nin bırak futbolcu olmasına çaycı bile olamaz. E, zaten Fenerbahçe o yüzden bu durumlarda. Ama bunları da çok iyi biliyor. Çünkü yetenekle, e, yetenekleri kısıtlı olan futbolcular böyle camialarda barınmak için duygusal oynuyorlar. Kendileri de bunun farkında olduklarını biliyorlar.
İşte yok türbüne arma öpmeler. Abi çıkın bu kafadan. Bak yıllardır bu kafaya sahip olduğumuz için yol alamıyoruz. Bu futbolcular Fenerbahçe'de işi yoktur. on kere de o armayı öpse bunlar profesyoneldir. Bunlar kendi şey çıkarlarına göre hareket ediyor. Yani seni çok sevdiği için, Fenerbahçe çok aşık olduğu için değil. Bu geçmişte vardı. O günler bitti abi. Herkes parasına bakar. O geçti abicim. O yüzden ben şey yapmıyorum abi. İyi futbolcu gelsin, kötü olan kötüdür abi. Defolup gitsin. Ye kulo.